ABDULKADİRSELVİ, Tunç Soyer Tarkan'ı gölgeledi. Tarkan muhteşem bir konser verdi. Ama biz Tarkan'ın konserini değil, Tunç Soyer'in konuşmasını tartışıyoruz. Tunç Soyer Tarkan'a konser verdirerek çok iyi bir iş yaptı. Ama kendi başarısını kendi eliyle gölgeledi. Ne yaptı? İzmir'in Yunan işgalinden kurtuluşunun 100. yıl dönümünde işgalci Yunanistan'ı değil, Osmanlı'yı hedef aldı. Sanki İzmir'i işgal eden Yunan değil, Osmanlıymış gibi. Sanki İzmir'den denize döktüğümüz Yunan değil, Osmanlıymış gibi hareket etti. Sanki Yunan bayrağı indirilip Türk bayrağı çekilmemiş gibi konuştu. İzmir'i kurtaran paşaların Osmanlı paşası olduğunu unutmuş gibi hareket etti. Türk-Yunan dostluğuna inanabilirsiniz ama bu tarihi çarpıtma hakkını kimseye vermez. O savaşta İzmir Yunan işgalinden kurtarıldı. Tunç Soyer çıktığı canlı yayındaysa işi daha da batırdı. Türkiye diyememek. Türkiye ile Yunanistan arasındaki gerilim sorulduğunda ben Atatürk'ün partisinin belediye başkanıyım. Bana böyle bir soruyu soramazsınız. Elbette ki ülkemin yanındayım diye gürlemesi beklenirken o Türkiye'nin yanındayım bile diyemedi. Tunç Soyerler olduğu sürece Erdoğan bu ülkede daha çok seçim kazanır. Kılıçdaroğlu'nun mesajının altı adresi. Kılıçdaroğlu zaman zaman öfke patlamaları yaşıyor. Kimi zaman bazı gazetecileri, kimi zaman da bazı anket firmalarını hedef alıyor. Ama bu kez CHP'yi hedef aldı. Hatta bu kez doğrudan CHP'de yönetime yakın bazı isimlere mesaj verdi. Ya bana katılın ya da önümden çekilin demiştim. Onu da netleştireyim. Kendi yol arkadaşlarıma dedim dedi. Kılıçdaroğlu bu çıkışı ilk olarak 26 Nisan tarihli CHP grubunda yapmıştı. Hazırladığı yazılı konuşmayı yapmayacağını belirtip kürsüden manifesto gibi bir çıkış yapmıştı. Bu kez beşli çetelerle bazı sermayedarlarla görüşen arkadaşlarına sesleniyordu. Kendisine karşı yapılan bir operasyondan söz ediyordu. Kılıçdaroğlu neyi kastediyor diye kulislere kulak verdim. CHP içine 1. Kılıçdaroğlu altılı ortak masanın Cumhurbaşkanı adayı olmak istiyor. Ancak aday olmasını istemeyen güçler olduğunu görüyor. Bunların arasında muhalif medyadan isimlerin ve CHP'deki yöneticilerin kimler olduğunu tek tek biliyor. Adaylığını engellemeye çalışanlara mesaj veriyor. İş adamlarına. 2. Ekrem İmamoğlu ya da Meral Akşener'e yakın olan Mansur Yavaş'ı destekleyen iş adamlarına sizi beşli çeteyle aynı görüyorum diyor. 3. Son dönemlerde büyük şirketleri, önemli medya kuruluşlarını ziyaret eden, iş adamlarıyla yemekte buluşan bazı CHP yöneticilerinin biz iktidara geliyoruz, bizimle çalışın, bize destek verin diye üstü kapalı tehditlerde bulundukları konuşuluyor. Bunlar Kılıçdaroğlu'nun kulağına gidiyor. 3 büyükelçiye. 4. ABD, İngiltere ve Almanya büyükelçilerinin Kılıçdaroğlu'nun adaylığına karşı olduğu söyleniyor. Onlara mesaj veriyor.
5. Altılı masaya ben adaylıkta kararlıyım. Gerekirse partimdekilerin dahi gözünün yaşına bakmam diyor. Masaya yumruğunu vurmalı. 6. Kılıçdaroğlu'nun desteklediğim bir noktası var. Kulislerde CHP'li bazı büyükşehir belediyelerinden ve CHP yönetiminden bazı isimlerin iş adamlarıyla buluşmalarını sıklaştırdıkları konuşuluyor. Bir kısmının Kılıçdaroğlu'na karşı adaylara kaynak oluşturmaya çalıştığı söyleniyor. Bir havuzdan söz ediliyor. Kılıçdaroğlu hem kendine yakın hem kendisinin karşısında olan bu isimlerin ilişkilerinden rahatsız olduğunu ifade etmeye çalışıyor. CHP iktidar olmadan İSKİ'yi aratacak ilişkilerin içine girilmesini engellemeye çalışıyor. Bu açıdan Kılıçdaroğlu'nu destekliyorum. Ama bu üstü kapalı tweetler atarak olmaz. Lider olarak masaya yumruğunu vurarak önlenir. Birileri gazetecileri trollüyor. CHP'li Gürsel Tekin'in CHP ile İYİ Parti arasında fırtınalar koparan HDP'ye bakanlık verilebilir açıklamasının üzerinden bir hafta. İYİ Parti'nin Barış Yarkadaş hakkında suç duyurusunda bulunmasına neden olan ihale tartışmasının üzerindense 6 gün geçti. Gürsel Tekin'in HDP açıklamasının İYİ Parti'de meydana getirdiği infiali görünce, Koray Aydın'ın, Yavuz Ağıralioğlu'nun, Müsavat Dervişoğlu'nun üst üste yaptığı açıklamaları takip edince, hele hele Akşener'den HDP'nin olduğu masada biz olmayız çıkışı gelince krizin büyüdüğünü anladık. Kılıçdaroğlu aradı mı? O zaman Kılıçdaroğlu zaman kaybetmeden Meral Akşener'i arar. İki lider olaya el koyar ve kriz büyümeden önlenir diye düşündük. İki lidere yakın isimleri arayıp sık sık görüştüler mi diye sorduk. Biz iki liderin yangını büyümeden söndürmelerini beklerken Barış Yarkadaş'tan İYİ Parti'yi sarsan çıkış geldi. Sanki ateşe benzin dökmüş gibi oldu. İYİ Parti Yarkadaş hakkında suç duyurusunda bulundu. O arada bir son dakika haberi verildi. Kılıçdaroğlu ile Akşener'in görüştüğü ve krize el koydukları söylendi. Bazı haber kanalları altyazı geçmeye başlayınca İYİ Parti ve CHP yöneticilerinin telefonları susmak bilmedi. Herkes iki liderin görüşmesini soruyordu. Ama haber doğru çıkmadı. Yarkadaş'ın elindeki dosyalar. Bu arada kavga tam gaz devam ediyordu. İYİ Partililer Barış Yarkadaş'ın geri adım atmasını beklerken Yarkadaş elinin boş olmadığını gösterdi. Küt diye bir ihale dosyasını ortaya koydu. Barış Yarkadaş'ın elinde bazı ilçe belediyelerinin de aralarında bulunduğu ihale dosyalarının olduğu söyleniyor. Gazeteci sağlamcılığıyla Yarkadaş'ın sadece bir dosyanın ucunu gösterdiği ifade ediliyor. Barış Yarkadaş'ın elin sağlam, turpun büyüğü heybede deniliyor. HDP tartışmaya girdi. Bu arada HDP'de tartışmaya sert bir giriş yaptı. HDP ile İYİ Parti birbirine girdi. CHP-İYİ Parti arasındaki gerilim CHP-İYİ Parti HDP üçgeninde bir kavgaya dönüştü.
Biz bu arada iki partiyi de arayıp Kılıçdaroğlu ile Akşener görüştü mü diye sormaya devam ediyorduk. Bu arada yeni bir Kılıçdaroğlu Akşener görüştü, krize el koydu haberiyle karşı karşıya kaldık. Ciddi gazeteciler, CHP kulislerine hakim meslektaşlarımız veriyordu bu haberleri. Bir kez daha kaynaklarımıza döndük. İkinci kez görüşmediler yanıtıyla geri püskürtüldük. Anladık ki CHP içinde birileri iki lider görüştü diye gazetecileri trollemeye çalışıyor. İki lider görüşmedi. Ama işin gerçeği iki lider hala görüşmediler. Belki görüşürler, belki de 14 Eylül Çarşamba günü Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın düzenleyeceği Tarım Şurası'nda bir araya gelirler. Bitmeyen kriz yoktur. Zaten zamana yayıldığı için eski ivmesini kaybetti ama Kılıçdaroğlu neden Akşener'i aramadı diye sorduğumda acil görüşmeyi gerektirecek bir durum görmediği için aramadı. Gerek gördüklerinde önümüzdeki günlerde görüşürler yanıtını aldık. Kılıçdaroğlu bu durumu bir kriz hali olarak değerlendirmemiş. ABDULKADİRSELVİ.
Süleyman Seyfi Öğün. Siyaset, sokaklar ve caddeler. Berlin Duvarı yıkıldıktan sonra savaşın dört bir tarafımızı kuşattığı bir coğrafyada bulunuyoruz. Ne kadar tuhaf değil mi? Herkes soğuk savaşın bittiğini, artık hasreti çekilen bir barış ortamına kavuşacağımızı düşünürken oldu bunlar. Anlıyoruz ki soğuk savaş dünyası adından anlaşılacağı üzere savaşların soğutulduğu, baskılandığı bir dünyaymış. Terkibinde savaş olduğu için onun sona ermesi kendiliğinden barış getirecek zannetmişiz. 1980 ila 1988 arasında hüküm süren, arızi olarak gördüğümüz İran-Irak Savaşı'nın sona ermesi de barış beklentilerini kuvvetlendiren bir gelişmeydi. Halbuki daha Birinci Körfez Savaşı'ndan başlayarak 1990'larda komşumuz Irak, hemen akabinde Yugoslavya, nihayet Suriye cehenneme döndü. Kafkasya'da yaşanan çeşitli çatışmaları, savaşları da buna katabiliriz. Soğuk savaşın bir kokusu yoktu belki ama bir rengi vardı. Galiba ona en fazla yakışan renk puslu griydi. Onun nihayete ermesiyle gri çekildi, siyah ve kırmızı galebe çaldı. Ukrayna Savaşı bunun son evresidir aslında. Türkiye bir şekilde bu savaşlara, buna iç savaşlar da dahildir, tam manasıyla doğrudan olmasa da bir şekilde müdahil oldu. Yugoslavya'da Boşnak katliamına karşı NATO ile beraber tepki verdik. Irak ve son olarak Suriye'de PKK meselesi üzerinden taraf olduk. Libya'da, Kafkasya'da, Azerbaycan-Ermeni Savaşı'nda varlık gösterdik. Arap Baharı'nda Türkiye, Baas rejimlerine karşı yükselen muhalefetleri destekledi. Bu müdahalelerin bir kısmı çok doğru, bir kısmı ise yanlıştı. Kitlesel kıyıma uğrayan Boşnak kardeşlerimizin karşısında sessiz kalmamız gerektiğini kim iddia edebilir ki? Keşke çok daha fazlasını yapabilseydik. Buna benzer olarak Ermenistan karşısında Azerbaycan Türklerine verilen destek için ne söylenebilir?
Gel gelelim Libya'da Kaddafi'nin devrilmesine müdahil olmak son derecede hatalı bir karardı. Filistin meselesinde İsrail'e karşı kararlı çıkış son derecede isabetliydi. Türkiye'nin Arap sokağındaki itibarını zirve yaptırdı. Mısır ve Suriye'de yaşananlar karşısında yapılanlarsa siyaseten ve diplomatik olarak Türkiye'nin içinden çıkılması son derece zor neticeler doğurdu. Ukrayna-Rusya savaşında Türkiye'nin takındığı ve bugüne kadar başarıyla yürüttüğü tarafsızlık ve denge siyasetleri söylediklerimizin sağlamasını yapmayı mümkün kılıyor. Son tahıl krizinde kazanılan başarı tam da Türkiye'nin başarısıdır ve tekmil dünyanın takdirine mazhar olmuştur. İnsan düşünmeden edemiyor. Benzer bir tavrı Arap Baharı esnasında Suriye'de ve Mısır'da takınmış olsaydık, acaba bugünkü sıkıntılı tablo ortaya çıkar mıydı? Muhtemelen bunun da doğuracağı bazı sıkıntılar olurdu. Ama tablonun bugünkü kadar kara olacağını zannetmiyorum. Galiba temel mesele sokak siyaset ilişkilerinin doğru kurulması üzerinden ele alınmalı. Siyaset yapımında sokaklar ihmal edilecek bir olgu değildir. Sokakları küçümsemeye dayalı, sokaklarda yüzen toplumsal tepkilerin göz ardı edildiği siyasetlerin başarı şansı yoktur. Ama bu mutlak bir kriter olmanın çok uzağındadır. Bunun aksine siyasetlerin külliyen karmaşık duygulanımların hüküm sürdüğü sokağa göre ayarlandığı bir siyasetse eş derecede başarısız olmaya mahkumdur. Siyaset nihayetinde bir akıl işidir. Bir teşbih yapacak olursak siyaset karmaşık sokaklarda değil, düzgün caddeler üzerinde yapılır. Siyasal başarı caddeleri sokaklara çevirmek değil, sokak şebekelerini ihmal etmeden onları bir caddeye bağlamaktır. Değilse o karmaşık sokaklarda, labirentlerde kaybolmak işten bile değildir. Başka memleketlerin sokaklarında ortaya çıkan tansiyonlara göre dış siyaset üretmekse hataların en katmerlisi olsa gerekir. 2023 hem Türkiye'de hem de Yunanistan'da seçimlerin yapılacağı son derece kritik bir tarih. Yunanistan siyasetlerinde Türkiye tehdidi çok kullanışlı bir malzeme olduğunu eskiden beri biliyoruz. İnşallah bardağı taşıran işlere girmez ama Mitsotakis'in bunu kullanmak isteyeceği muhakkak. Türkiye'nin sabrını sonuna kadar zorlayacağı aşikar. Son radar kilitleme hadisesi ve arkasından gelen bir Türk Ro-Ro gemisine ateş açılması bunu gösteriyor. Yunanistan sokaklarında bir Türk tehdidi algısının dolaşmasını anlayabiliyoruz. Ama tuhaf olan Yunan caddelerinin de buna göre inşa edilmiş olması. Türkiye büyük bir devlet olduğunu bu oyunları bozma kabiliyeti gösterebildiği, süreçleri diplomatik ve siyasal bir düzlemde tutabildiği nispette ispat edecektir. Türkiye'ye yakışan da sokak siyasetlerine düşmemektir. Süleyman Seyfi Öğün.